Hepinize merhaba, ben Dr.Umut Köksal. Bugünkü videomuzda kısaca dijital İK açısından önemli yer tutan HR chatbotlar ya da İK chatbotlar konusunda birkaç şey söylemek istiyorum. Önce tabii dijital İK'yı tekrar bir tanımlamamızda fayda var. Belli bir dijital insan kaynakları stratejisine dayanan ve yeni nesil teknolojilerin insan kaynakları süreçleriyle entegre olduğu kısa, orta ve uzun vadeli süreç ya da uygulamalar bütününe biz dijital insan kaynakları olarak tanımlıyoruz. İnsan kaynaklarındaki yeni nesil teknolojinin neler olduğunu bu teknolojileri ayrı ayrı irdeleyeceğim videolarda izleyebileceksiniz sonraki dönemlerde. Bu videoda dijital İK açısından kritik olan İK Chatbot kavramını kısaca tanımlamak istiyorum. İnsan kaynaklarında chatbot uygulamaları temelde teknolojik altyapısı itibariyle yapay zeka ve yapay zekanın algoritmik yapısına dayanan, bizim günlük hayatta da kullandığımız bir takım mesajlaşma platformlarını arayüzlerinden etkin şekilde yararlanan, bunlarla entegre olan ve kullanıcı durumunda olan kişiye etkin bir deneyim fırsatı sağlayan uygulamalar. Biz bu uygulamalara insan kaynakları chatbotları ya da HR chatbots adını veriyoruz. İK chatbotları yardımıyla bir işletmedeki çalışanların sıklıkla karşılaştıkları, çözüm aradıkları, merak ettikleri konulara ilişkin sorularının yanıtlanması söz konusu ve bu bir yandan çalışanın bir takım sorularının yanıtlanarak çalışan deneyiminin daha etkin yönetilmesi, çalışan memnuniyetinin daha etkin şekilde ortaya kullanılması sağlanırken aynı şekilde insan kaynaklarının özellikle kendi zaman yönetimi, kendi iş planlaması anlamında da daha etkin ve verimli şekilde iş yapmasını sağlayan bir yapı teşkil ediyor. Çünkü bugün günümüzde işletmeye baktığımız zaman birçok operasyonel konunun insan kaynakları departmanlarının oldukça zamanını aldığını görüyoruz. Ve bunların bir kısmı gerçekten de şu anda konuştuğumuz chatbotlar yardımıyla çözümlenebilecek, chatbotlar yardımıyla çalışanların rahatlıkla bilgilendirebileceği daha günlük, tekrar eden konular baktığımızda. Bu nedenle chatbot uygulamalarının günümüzde hızlı şekilde arttığını, yaygınlaştığını görüyoruz. Ülkemizde ve dünyadaki işletmenin insan kaynakları bölümünde de. Yine bildiğimiz noktalardan bir tanesi işletmede çalışan sayısının artmasıyla birlikte, özellikle belli bir sayının üzerine çıkmasıyla birlikte insan kaynaklarında chatbot kullanımının işletmenin insan kaynakları uygulamalarının return of investment, yani bir yatırım anlamında, geri dönüşü anlamında da oldukça arttırdığını gösteriyor. Özellikle işin ölçek ekonomisi açısından da bakacak olursak. Dolayısıyla İK'da chatbot uygulamaları bir yandan çalışanın belli konularda aydınlanmak istediği noktalara ilişkin olarak bilgi sahibi olmasını, kafasındaki tereddütlerinin giderilmesini, sorularının cevaplanmasını sağlarken aynı zamanda da insan kaynakları bölümünün çalışan ve yöneticilerinin daha günlük operasyondan çıkıp daha stratejik, daha kritik İK süreçleriyle ilgili olan noktalara odaklanmalarını da sağlıyor. Genelde baktığımız zaman 3 ana alanda kullanıldığını görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi operasyonel İK chatbotları, diğeri oryantasyon chatbotları ve bir üçüncüsü de recruitment chatbotları ya da işe alımda kullandığımız chatbotlar. Tabii ki İK'daki chatbotlar sadece işe alım süreciyle ya da oryantasyon süreciyle sınırlı değil. Diğer İK süreçlerinde de chatbot uygulamaları var. Ama özellikle günümüzde baktığımız zaman bir ürün gözüyle ya da projelerin ağırlıklarına baktığımız zaman özellikle bu üç alanda yoğunlaştıklarını görüyoruz. Daha sonraki videolarımızda gerek chatbot konusunda, İK'da chatbot uygulamaları konusunda, gerekse İK'da yeni nesil teknolojiler uygulamaları konusuna detaylı şekilde değiniyor olacağız. Hepinize güzel, esenlik dolu bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.